Merhaba arkadaşlar, uzun sürenin üzerine bir video çekmemiz gerekti ve bu masaya oturduk, bu videoyu çekmeye karar verdik. Konuşacaklarımız var elbette. Elimdeki coinlerden biraz bahsedeceğim sizlere. Sadece YouTube'dan beni takip edenler var. Kesinlikle yanlış yapıyorsunuz. Beni X'ten takip edenler tatil yaptığım süreç boyunca en az paralarını yüzde yüz elliye katladı. Oradan X I'yi aldık. Ondan sonrasında E N S aldık. Çünkü etkileşim kurabilmem için beni sosyal medya platformlarından takip etmeniz gerektiğini sizlere hep anlatmıştım videolarda. Bu yüzden bu uyarılarımı da dikkate almanızı temenni ediyorum. Instagram'dan, ondan sonrasında X'ten beni kesinlikle takip etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü tatile gittik mesela, hiç video çekme fırsatı olmadı. Instagram'dan hem kendimden bir şeyler paylaştım. Gittiğim yerleri, gördüğüm yerleri ve analizleri, neyi aldığımı, neyi sattığımı. Ama asıl kripto para ile ilgileniyorsanız X'ten beni takip edin. X'ten sadece kripto paralar ile ilgili gönderiler ve düşüncelerimi aktarıyorum hızlı bir biçimde. Oradan beni mutlaka takip edin. Biliyorsunuz X I'yi aldık sıfır elli üç centten ve bir sıfır altıdan sattık. Sadece iki günde yüzde yüz üzeri bir kar sağladık. Vuran herkesi bu videoda tebrik ediyorum. Bu video içerisinde bir analiz yapacağız. Kısa bir şekilde marketi okuyacağız sizlerle birlikte. Çıkacağız mı yoksa düşeceğiz mi? Elimdeki coinleri kısa ve net bir şekilde anlatacağım. Hedeflerini sizlere anlatacağım. Bu yüzden bu videoyu atlamadan, sıkılmadan dinlemenizi istiyorum. Videomuza geçmeden önce de kanalımıza abone olarak ve videolarımıza daha çok like atarak daha fazla insanın bizi görmesini, bizi tanımasını sağlayabilirsiniz. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Haydi videomuza geçelim. Bitcoin tarafına baktığımız zaman belli bir range aralığında şimdi tekrardan gidip gelmeye başladık arkadaşlar. Yani burada yükselen bir yapı vardı. Bunu kırdık. Sonrasında şimdi belli bir range arasında gidip geliyoruz. Bu ne kadar uzun sürer veyahut da az sürer bunu bilemeyiz. Ama şunu söylemiştim sizlere. E T F haberi geldiğinde kırk sekizlerde, ellilerde, elli ikilerde olursak düşeriz. Öyle hemen çıkmak yok. Bu yüzden bu haber geldiğinde gördüğünüz üzere bir düşüş oldu ve gördüğümüz nokta kırk dokuz bin dolar seviyesi oldu Bitstamp üzerinde. Tabii ki de bu rakamlar borsadan borsaya değişkenlik gösterecektir ama ortalama kırk dokuz bin dolarları gördük. Şimdi şu anda kırk iki bin yedi yüz fiyatında oturuyoruz. Zaten X'ten bilgilendirmeler ve analizler yaptım ve düşüncelerimi paylaştım. Herhangi bir problemin oluşacağı bir durumda değiliz. Çünkü Ethereum'un çıkması gerektiğini ve çıkarılması gerektiğini sizlere anlatmıştım iki bin dolar seviyesindeyken. Nereye kadar? üç bin dolar ila üç bin beş yüz dolar aralığına kadar. Bu Ethereum üç bin dolar ve üç bin beş yüz doları görene kadar piyasa devam etmek zorunda. Özellikle piyasa devam etmek zorunda ve özellikle altcoin'ler. Tabi buradan bir iki bin üç yüze iki bin dört yüze Ethereum'a da bakacağız. Düzeltmeler olabilir ama yönün yukarı olması gerektiğini düşünüyorum.
Dominansımız, Bitcoin dominansımız aşağı düşerken Ethereum dominansımızın yükseldiğini gördük. Bu iyi bir işaret. İyi bir şekilde analiz yapabilirseniz, benim gibi öngörüleri yüksek birisi olabilirseniz, piyasayı tam anlamıyla okuyabilirseniz bu piyasa koşullarında bazı altcoin'lerden zaten vurabilirsiniz. Biz bunu E N S'de veyahut da X I'de gördük. Düşen bir piyasa içerisinde X I'yi aldık ve iki günde yüzde yüz üzeri kar sağladık. Şimdi zaten elimdeki coinleri sizlere anlatacağım. Herhangi kasılacak bir durum yok. Coinleri minimize ettim ve adet olarak en düşük seviyeye çektim. Güzel potansiyeli yüksek, yükselme potansiyeli olan coinleri tutuyorum. Bunu zaten videonun ilerleyen dakikalarında dinleyeceksiniz. Bu yüzden sabırlı olmanızı istiyorum sizlerden. Şimdi öncelikle korumamız gereken birinci alan kırk bir bin beş yüz. Eğer ki burayı kaybedersek alt tarafta kırk bin altı yüz elli dokuz seviyesi var ve en önemli seviyemiz otuz dokuz bin beş yüzler. Peki biz burayı, bu range alanını hala daha koruyorsak, üste bir iğne attıysak ne olabilir? Bunu sizlerle birlikte konuşalım. Buraya dokunuyor, tepki alıyor yukarı. Buraya dokunuyor yukarı, dokunuyor yukarı, cılız ama şimdi dokunuyor yukarı. Yani şu anda da iki yüz günlük hareketli ortalamasından ret yiyor Bitcoin dört saatlik bazda, bu bizim için çok önemliydi ve altındayız. Dead Cross gelecek yakın zamanda üç dört gün içerisinde ve bu Dead Cross geldiğinde fake bir yükseliş olacak. Nereye kadar arkadaşlar? Tekrardan kırk beş bin dolarlı seviyeleri görmemiz mümkün. Fakat bu kırk beş bin dolarlı seviyelere gitmeden önce şöyle bir kırk bin altı yüz kırk bin dolarlara kadar bir düşüş yaşarsanız korkmayın, çünkü herhangi ekstrem bir durum yok. Olsa zaten bunu sizlerle birlikte konuşuruz. sıfır dört sıfır dört iki bin yirmi dört tarihi bizler için çok önemli. Bunu başından beri sizlere söylüyorum. O tarihe yaklaşırken fiyatın zaten yukarı gittiğini ve yukarı seviyelerde oturduğunu, o zaman da tepe geldiğini görme ihtimalimiz çok yüksek. Bu yüzden bu tarih bizler için çok önemli. Bu tarihi de atlamamanızı istiyorum sizlerden. Yani destek noktalarımız neresi? kırk bir bin beş yüzler, sonrasında kırk bin beş yüzler. En kötü durum senaryosu da bu kısa vadeyi anlatıyorum zaten sizlere. otuz dokuz bin beş yüzler. Evet, yirmi sekiz otuz üç bin dolar aralığına düşeceğimizi düşünüyorum ama bunu bile bile arkadaşlar vurmaya devam ediyorum. Çünkü iş daha tamamlanmadı, FOMO daha yapılmadı, Ethereum daha çıkarılmadı, altcoin'ler tam olarak çıkarılmadı. FOMO istiyorsa altcoin'leri biraz daha çıkartmak gerekli. Yani bunlar olacak diye ben vurmaktan, gördüğüm şeyi değerlendirmekten kaçmam. Bu yüzden her masada varız. Yukarıya da okeyim, aşağıda okeyim. Herhangi bir problem yok. Peki arkadaşlar, haftalık bazda sizlere bir şey anlatmıştım. Bakın şu noktaları vermiştim sizlere. Tam bu nokta. kırk sekiz bin yüzler gördüğünüz gibi ve elli iki bin dolarlar. Buralara geldiğimizde dikkatli olmanızı söyledim. Haftalık bazda hala daha bir yatay görüntü var. Burada bir dirsek yapıyor olabiliriz ve bu dirsek sonucunda yukarı doğru hareket ettiğimizi yüksek ihtimalle göreceğiz. Şimdi ama haftalık bazda da Golden Cross'umuz var. Bunda da sizleri uyardım canlı yayında, tarihte bir ilk gerçekleşiyor dedim ve bu böyle.
Bunun daha fake yükselişi geldi mi? Yani zaten çoktan fiyatlandı bu hareketli ortalama. Bunun fake yükselişi olacaksa, bu teknikçileri içeri alacaksak hiç yoktan elli iki bin dolarları bence göstermeleri gerek. Göstermiyorlarsa da bundan şüphe duymam. Ama yüzde seksen ihtimal ile birlikte elli iki bin dolarların üzerlerini gösterirlerse bu Golden Cross'u inandırıcı hale getireceklerdir ve piyasanın tam anlamıyla yukarı doğru gideceğini inandıracaklardır insanlara, özellikle o boğa tarafına. Yani arkadaşlar elli iki bin dolarlar, yani bu noktalar görülecektir diye düşünüyorum. Haftalık bazda kötü bir görünüm yok. Golden Cross'umuz var. Bu olayları anlattım. Eğer ki beni yeni bir şekilde takip ediyorsan, ilk defa beni tanıyorsan canlı yayınlarımızı, geçmiş canlı yayınlarımızı ve videolarımızı dinlemeyi unutma. Beni tanıdıkça ne kadar bilgili olduğumu, ne kadar öngörüleri yüksek bir insan olduğumu göreceksin. Benim burada sana kendimi anlatacak bir vaktim yok. Peki Ethereum tarafına baktığımız zaman ne görüyoruz arkadaşlar? Ethereum'da da gördüğünüz gibi şu haftalık kapanış tam bu noktada gelsin. Yani hangi noktada arkadaşlar? Tam rakam vermem gerekirse iki bin beş yüz on yedi dolarların üzerinde bir haftalık mum kapatmayı becerebilirse hedefi neresi olacak? Çok basit bir tabiriyle birlikte iki bin sekiz yüz üç bin dolar aralığı olacak. Zaten Ethereum'da bir haftalık bazda Golden Cross vardı. Bu fiyatlanacak da. Çünkü Ethereum'un dominansı yükseliyor. Bu çok olumlu. Yani Bitcoin dominans düşerken Ethereum'un sağlam kaldığını ve dominansın yükseldiğini gördük. Yani para Bitcoin'den çıkıp Ethereum'a aktı diyebiliriz. Peki Bitcoin dominans bize ne söylüyor? Şu an dipte arkadaşlar. Bu bant arasında gidip geliyorsa ve yukarı doğru çıkacaksa altcoin'leri tekrar ilerleyen günde ezerken Bitcoin'in yükseldiğini göreceğimizi söylüyor bu. Bu yüzden Bitcoin yükseldiği zaman altcoin'ler eziliyorsa korkmayın. Sonradan altcoin'ler tekrardan çıkacaktır. Sırası gelen gidecektir daha doğrusu. Bu yüzden sabırlı olmanızda fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben elimdeki coinleri sizlere anlatayım. Öncelikle arkadaşlar Flux'ta güzel bir grafik var. Bunu zaten sizlerle birlikte konuşuyoruz. Evet, tabii ki de bekletti. Bu kadar olmasını ben bekliyor muydum? Hayır, ben de bizzat sövüyorum. Herhangi bir problem yok. Ben de sizden birisiyim. Herhangi bir coinle anlaşmam yok. Ama bu coin'de zamanı ve vakti gelince bir dolarların üzerini göreceğimizi biliyorum arkadaşlar. Bildiğim için de tutmaya devam ediyorum. O kadar coin içerisinde azalttım azalttım, bir bunu çıkarmadım elimden. Nedeni ise bir dolarların üzerini görecek olmamız ve bunu oranın üzerinde satacak olmam. Bu bir inat değil. Bu bir gurur meselesi değil. Bu bir hayat memat meselesi değil. Öyle bir hale getirmedim. Benim duygularımın olmadığını bilirsiniz yatırım alanında. Ve duygularım olmadığı için de herhangi bir problem yok. Hiçbir coin'le aşk yaşamam. Hiçbir coin'e karım olarak bakmam. Gerektiği zaman da bakarım. Evlenirim ve boşanırım. Budur arkadaşlar. Benim yaptığım hamleyi az çok anlayabileceksiniz beni tanıdığınız zaman. Portföyü büyütüyorum ve iki katında vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Portföyü büyüttüğüm zaman da yirmi sekiz otuz üç bin dolar aralığına düştüğümüzde Ne kadar portföyü fazla büyütebilirsem o kadar güzel sepet yapabileceğimi bildiğim için ve o sepetin en az totalde yüz kat gideceğini bildiğim için iki bin yirmi beşe hazırlık yapıyorum. Yani oyunu uzun soluklu oynuyorum. Bu yüzden portföyü büyütüyorum. Flux'ta resim kötü değil. Sadece yetmiş dört yetmiş beş centleri geçmemiz ile birlikte öncelikle doksan beş sent ve doksan centler gelecek. Bir dolarları da zaten göreceğiz. Bu yüzden çok önemli bir nokta yetmiş beş sent ve düşmemiz gereken alana zaten düştüğümüzü sizlere anlatmıştım. Burada takılsın, sonrasında yukarı doğru vakti ve zamanı geldiğinde devam edecektir. Yani birinci coin Flux hala daha tutuyorum. Ve ontoloji ekledim. Nereden eklemiştim bunu? yirmi dört yetmiş seviyelerinden, buralardan ekledim. Aynen yirmi dört seviyelerinden ekledim. Şimdi burada bir pump oldu. Tekrar buraya düştü. Bu alanın içerisine, range'in içerisine düştü burada. Bunda tekrar bir pump olacak ve tekrardan otuz yedi sent, kırk sentleri görmemizin ihtimali var. Bu yüzden bu kırk sentler hedef olacaktır. Çok basit bir tabir ile birlikte yirmi senti kırmadığı dünyada bir problem yok. Bu alan içerisine gitsin gelsin. Bir problem yok. I D Coin'i nereden aldım? otuz bir altmış beş seviyesine. Bak burada çok güzel bir kanal var arkadaşlar. Bu kanalın içerisine gidip geliyor. Yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı. Ne zaman ki günümüzde otuz sekiz sentleri geçer, üzerine günlük bir mum kapatır. O zaman ilk hedefimiz kırk üç ve kırk beş sentler. kırk beş sent çok önemli ve kritik bir yer. Burayı göreceğiz. Ama burayı gördüğümüzde eğer ki biz aldığımız seviyeden iki kat vurmak istiyorsak, yani bizim aldığımız seviyenin iki katı neresi oluyor diye soracak olursanız altmış sentler, altmış beş sentler buralar gelecek. Peki bizim hedefimiz ne? Bizim hedefimiz çok realistik bir şekilde altmış beş sentler. Fakat sen diyorsan ki bana bu yeter, kırk beş kırk üç sentler senin hedefin olabilir. Ben altmış beşe kadar bekleyeceğim. Dediğim gibi şu nokta önemli olacak. Bak burası eski destek noktası. Destek noktası kırıyor, sonra düşüyor. Yani bu nokta geçildiği zaman çok sert bir pump gelir. Bunu unutma. Ama bu gelene kadar yavaş yavaş yükselebilir. Ne gibi yükselebilir? Peki mav gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mav gibi yükselirse o zaman bir aylık bir süreç içerisinde yükselir. Görüyor musunuz? Yükselen bir trend. Yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor. Uzun bir süreç içerisinde bu yüzde yüzü veriyor. Bu şekilde. Şimdi bir de ayı aldım arkadaşlar. Neden? Temeli ve tekniği güzel. Temeli X I'den artık daha iyi. Yani X I normalde daha bedavaydı. Şimdi ayı daha bedava. Bu ayı da çok basit bir şekilde konuşacağım sizlere. Ne zaman bir altmış altıları geçer çok rahat bir şekilde iki dolarların üzerini görürüz. Kırmaması gereken iki nokta var. Öncelikle bir yirmi üç ve bir on beşler. Burayı kırmasın arkadaşlar. Buradan sonra zaten burayı kırar. bir altmış altı, altmış yedi, sonrasında iki dolarları görürüz. Ben şu anda elimde güncel olarak Flux, Ontology, I D, I'yi tutuyorum. on sekiz sıfır bir iki bin yirmi dört tarihinde Kadir Kalaycı ne yapması gerekiyorsa onu yapıyor. Koşullara göre hareketlerini, hamlelerini sergiliyor. Bu yüzden arkadaşlar ne yapmamız gerekiyorsa koşullara göre bunu yapıyorum. Fazla kâra gitmiyorum. İki katımı vuruyorum. Portföyümü büyütüyorum. Çünkü biliyorum ki ben oyuna iki bin yirmi beşe kadar bakıyorum ve iki bin yirmi beşte kripto paraları neyin beklediğini biliyorum ama bir çöküş olacak. O da yirmi sekiz otuz üç bin dolarlara. Bunu atlamamanızı ve beni tanımanızı istiyorum. Beni tanımak istiyorsan hem X'ten hem Instagram'dan hem de YouTube'dan videoları takip ederek beni tanıyabilirsin. Ondan sonrasında ne kadar bilgili ve öngörüleri yüksek bir insan olduğumu ve nokta atışı analizler yaptığımı göreceksindir. Neden kendimden eminim? Çünkü bu işi kalbim rahat bir şekilde ve bilinçli bir şekilde yapıyorum. Çünkü ben özgüvenli bir insanım. Neden? Çünkü bu işi iyi biliyorum. Nokta arkadaşlar. Sen ne görüyorsun bilmiyorum ama ben bu işi iyi bildiğimi görüyorum. Kimseden bunu duymama gerek yok. İstanbul'a gittim. dört gün kaldım. Çok güzel insanlar ile birlikte tanıştım. Benim için de çok farklı bir tecrübe oldu. Hem işimizi hallettik hem tatilimizi yaptık. Güzel bir süreçti benim için. Tekrardan nasip olursa iki ay sonra, üç ay sonra, belki bir ay sonra, belki bir hafta sonra hiç belli değil. Ansızın yine bir İstanbul yapabilirim. Evet, videoları da aksattım. Evet, sizlerle fazla da ilgilenemiyorum video kısmında. Ama X'ten ve Instagram'da hep aktifim. Beni oradan takip edin. Kadir Kalaycı yazdığınız zaman çıkar. Instagram'da Kadir Kalaycı X yazdığınız zaman çıkar. Bu şekilde videolarımıza daha çok like atarsanız hak ettiğimiz yere daha hızlı bir şekilde ulaşabiliriz diyorum. Ve İstanbul'da takipçileriyle birlikte buluşma yaptım. Çok güzel insanlar geldi. Buradan onlara da selam gönderiyorum. Gelemeyenler oldu. Onlara da saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Ayırabileceğim süre o kadardı. Herkesi çok çok seviyorum. Seven veyahut da sevmeyen, saygı duyan veyahut da duymayan herkese saygılarımı iletiyorum. Kendinize iyi bakmanızı istiyorum. Görüşmek dileğiyle.